Şimdi nehirde küçük küçük buz parçaları karla beraber akıp gidiyor. Fakat daha nehir donmamış. Bugün 12 Şubat 2025. Burası Kingisepp. Küçük bir nehir ama hava gayet sakin ama bir kar yağışı gelecek herhalde. Biraz yumuşak. Karşıda küçük küçük evler var. Daça türünde. Ama nehir nazlı nazlı akıyor. Sakin ve sessiz. Sanki bir matem havası var. Kuşlar ötmüyor. Doğa sanki kendini dinliyor. Aksın bakalım. Akan şeyler bir yere ulaşır. Nehir de tabii ulaşacağı yere ulaşacak zorunda. Evet, sakin sakin akış devam ediyor. Akan akar, yaşayan yaşar, ölen ölürmüş. Önemli olan yaşatmak diyelim. Selamlar.